Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Alem Adam kanalındasınız arkadaşlar. Basketbol Tipster. Arkadaşlar yeni sezon NBA başlamadan evvel futboldan da grup oluşturmuştuk. Gruplarımız da gayet güzel gidiyor. Buradan zaman zaman haberler veriyorum. Ara ara videolar atıyorum arkadaşlar. NBA sezonu başladığı zaman 19 Ekim'de tüm hızımızla NBA Ligi'nde tahminlerimizi YouTube videoları üzerinden zaman zaman vermeye çalışacağız arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. NBA'deki geçen sezondaki güzel başarımız gerçekten harikaydı. Çok güzel başarılara imza attık. Kasalarımızı katladık, paralar kazandık arkadaşlar. Bunu futbolda uyarlayabilir miyiz dedim. İki oranlarla yürüyebilir miyiz dedik. Evet, yürüdük arkadaşlar. Gayet de güzel. Futbolumuzda harika sonuçlar vermeye başladı arkadaşlar. Ben özellikle futboldan bahis aldığım zaman hiçbir siteden yardım almam arkadaşlar. Kimsenin kuponlarına bakmam. Kimseden herhangi bir taktik de almam arkadaşlar. Tamamen kendi üretmiş olduğum hani özelliklerle ben bahis alıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir site var. Tahmin veren, bahis veren. Yani YouTube'daki kanallardan bahsetmiyorum. Tahmin sitelerinden bahsediyorum. Bir ara ben de çok takıldım o sitelere. Fakat o sitelerde gerçekten takıldığım zaman yani aklımın karıştığını hissettim arkadaşlar. Benim maç sonucu 1 düşündüğümü onların maç sonucu 0-2 tahminde bulunduğunu gördüm. Ve maç sonucunda da maç sonucu 1'in geldiğini görünce gerçekten kendi görüşlerimin daha değerli olduğunu hissettim arkadaşlar. Ondan dolayı hiçbir tahmin sitesine bakmıyorum. Tamamen kendi geliştirmiş olduğum özelliklerle yürüyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde tahminlerimi alıyorum. O zaman da Alem Adam Futbol Bahis Algoritması adı altında tahminlerimi yapıyorum arkadaşlar. Güzel de sonuçlar alıyoruz. <laughs> Güzel sonuçlar alıyoruz derken bir tek Fenerbahçe'den yana şanssızlığım var. O benim yumuşak karnım arkadaşlar. Fenerbahçe maçında ne zaman bahis alsam o bahisler gelmiyor arkadaşlar. Buradan bunu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar bakın, Alman Ligi'nden almış olduğumuz, İngiltere Ligi'nden almış olduğumuz ve Belçika Ligi'nden almış olduğumuz benim geliştirmiş olduğum bir algoritmaya göre 1.5 gol üstü çok rahat rahat geldi arkadaşlar. Yani o kadar çok gelen kuponum var ki artık bunları yani her gün size ben buradan bir tane kupon paylaşsam ertesi gün bir video daha çekmem lazım. Bir video daha çekmem lazım. Ondan dolayı 9-10 gün arayla arada bir video atıyorum arkadaşlar. Sadece buradan bilgilendirmek amaçlı. Hepinizi Alem Adam'ın bahis grubuna bekliyorum arkadaşlar.
Yani Alem Adam ailesine katılın arkadaşlar. Profesyonel yardım alın. Eğer bilmiyorsanız, sürekli bahis alıyorsanız sürekli kaybedersiniz arkadaşlar. Profesyonel yardım almak hepinizin hakkı. Başarıya ulaşmak için profesyonel yardım alın arkadaşlar. Yoksa kaybetmeye mahkum olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela ondan sonra adını şanını duymadığım takımlar sadece işte Burton Albion İngiltere Ligi'nden var. Ötekileri Alman Ligi'nden bir tane var. Öteki de aynı şekilde Wacker ve Krodone Avusturya Ligi'nden var arkadaşlar. Bu da 1.90 orandan çok güzel geldi kuponumuz. Bu 1.90 oran yurt dışında 2.20 falan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kuponumuz da aynı şekilde geldi. Yani normalde 2 saat 2'de, 5'te, 19'da ve 20'de. Yani ben banko gördüğüm maçı arkadaşlar saat başı oynamadığım için 2'de ise de alırım, 3'te de ise alırım, 7'de ise de alırım arkadaşlar. Yani başarıya giden olay bu. Sabırdan geçiyor arkadaşlar. Bu kuponumuz da çok rahat geldi arkadaşlar. Evet, buradan tabii milli maçlarda yani es geçmeyelim. Milli maçlarda da çok güzel kuponlar oluşturdum, kombinler oluşturdum ve o kombinlerimiz de çok güzel geldi arkadaşlar. Çok rahat geldi. Harika sonuçlar aldık. Burada 1.99 kupon oranı diyor. 3 maç. Ama hemen hemen bankoydu. Banko görmüştüm. 1.5 üstten almış olduğumuz maç 1-1 bitti. Aynı şekilde 1.5 gol üstünden 1.21 oranda İsrail maçı 4-2 bitti. Hollanda'yı çok tutuyordum. 2.5 gol üstünden. O da zaten dakika 72'de 3-0'ı yaptı ve hemen kuponumuzu getirdi arkadaşlar. Oynamadığım kuponları da kimseye tavsiye etmiyorum. Orada kupon numaram var, bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu neredeymiş? Bu neymiş? Bu evet. İspanya, Gürcistan ve Belçika, Çekya. Bunu kasa kuponu olarak önermiştim. Bu iki maça da çok güveniyordum. Dakika 66'da Belçika'nın golü gelince hemen grubumla paylaştım. Hayırlı olsun, tebrikler diye arkadaşlar. Bu milli maçlarımızda çok güzel başarılar elde ettik. Yani ben bunları tek tek her gün size versem şu ana kadar 20 tane daha video çekmiş olurdum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Futbolda da gerçekten başarılıyız. Hepinizi Instagram'a davet ediyorum. Hepiniz gelin arkadaşlar. Grubuma girin. Bizleri tanıyın. Grubumda çok iyi abonelerim var. Harika insanlar var. Gayet güzel. Yani harika gidiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Ben bunlar futbolla fazla anılmak istemediğim için 10 günde bir, 15 günde bir böyle bir video atıyorum arkadaşlar. Bizim asıl branşımızın NBA olduğunu cümle alem zaten biliyor arkadaşlar. Herkes de NBA'yi bekliyor. Ama futboldan da fazla anılmak istemesem de kuponlarım iki oranlı geliyor. Bu da bize yetiyor arkadaşlar. Gelmek isteyenler buyursunlar, gelsinler.
Arkadaşlar bu da aynı şekilde milli maçlar. Yani sadece bu Polonya-İngiltere maçı biraz bizi şaşırttı arkadaşlar. Son saniyede Polonya golü attı ve maç bitti ama bizim kuponumuz geldi. Kupon oranı da 2.29'du. Harika bir oranı vardı arkadaşlar. Ama bu maçta terledik. Evet, grupta bayağı heyecan yaptık. Gol gelince sevindik arkadaşlar ve gol geldi Polonya'dan son saniyede ve maç bitti. Kuponumuz da içeri girdi arkadaşlar. Burada Manchester United ve Beşiktaş Yeni Malatyaspor'u. Bu maç harika bir maçtı arkadaşlar. O kadar çok güveniyordum ki bültende 300 tane maç olmasına rağmen o 300 maçın hiçbiri bana hitap etmedi. Sadece bu iki maçı gördüm ve bu iki maç haricinde bahis almayacağımı söyledim ve grubuma bu bahsi önerdim ve grubumuzdakiler de bu bahsi oynadı ve kazandılar arkadaşlar. Yani bültende 300 maç var diye 300'ünde oynayacak diye bir şey söz konusu değil. Sana hitap eden, yani banko gibi gördüğün, gelme olasılığı yüksek olan iki maçı al. O gün kuponu kapat arkadaşlar. Gelirse senindir, gelmezse de tüpçünündür arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ertesi gün bir daha vurursun. Sıkıntı yok. Ama sadece şöyle bir şey var arkadaşlar. Her zaman bahis yapmayın. Yani saat 1 maçıymış, 2 maçıymış, 3 maçıymış, 5 maçıymış. Ben grubumu alıştırdım arkadaşlar artık. Bülten kötüyse o gün bahis almıyoruz diyorum. Hepsi de bana uyuyor. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Bugün bülten güzel diyorum. 2 oranım kuponumuz var, kombinimiz var. Paylaşıyorum arkadaşlarla. Harika gidiyor arkadaşlar. Hem fazla bahis almamış oluyoruz, hem fazla para kaybetmemiş oluyoruz. Kazanırsak da harika kazançlar elde etmiş oluyoruz. Moralli, motivasyonlu gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yani bahsin ana kuralı sabırdır. Sabredeceksiniz arkadaşlar. Bahis bitmez. Bunu unutmayın. Burada da çok güzel geldi. Beşiktaş'a tebrik ediyorum. İlk yarı 2-0 bitmişti. İkinci yarı Malatya'yı dağıttılar. Bir golde kaldılar. 3-0'da kaldılar ama ben bu maçları canlı izledim. Çok güzel, harikaydı Beşiktaş. Çok büyük bir tempo yaptı. Rakibe göz dahi açtırmadı. 3-0 net bir skorla maçı kazanmayı bildiler. Bize de kazandırdılar arkadaşlar. Daha sonra bu da aynı şekilde arkadaşlar ikinci ligden maç vermiştim. Bu maçta gelmiş 2.5 üst, 2.5 üst, 1.5 üst. 2.11 oran. Yani bu tip İngiltere liglerinden de gayet güzel. Benim algoritmam çalışıyor. Kuponlarımız geliyor arkadaşlar. Sıkıntı değil. Evet. Bu da aynı şekilde milli maçlar. Yani milli maçlardan her gün o kadar çok kupon indirdik ki bir tane bir tane arkadaşlar. Artık yani biz bu işi açtık ya. Yani bir tane kuponu geliyor insanların. Yani öyle reklamlar yapıyor ki ben 10-15 günde bir gelen kuponlarımı, her gün gelen kuponlarımı size bir tane video atmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Çünkü ben fazla şımardığım zaman kuponlarım gelmiyor. Ondan dolayı kendimi biraz geri çekiyorum arkadaşlar. Yani bu kuponlarımız da çok rahat geldi. Yani bir tek beni üzen şey bak 1.5 gol üstü Verdiğimiz maçların birbiri bitince kazançlı oluyor da 1.5 gol üstü verip de maçın işte 2-1, 3-0 gibi sonuçlarla bitmesi biraz beni üzüyor. Ama olsun, sonuçta kuponumuz geliyor mu? Geliyor. 1.5 gol üstünden dörtlü kombinimizde 2.07 oranla geldi milli maçlardan arkadaşlar. Evet, bu kuponumuzda arkadaşlar dünkü kuponumuzdu, grubumuza vermiştik. Fenerbahçe'ye çok canım sıkılmıştı arkadaşlar. Gerçekten yani Sivasspor maçında o kadar kötü bir kadro kurmuş ki Pereira. Anlamış değilim yani. Resmen maçı teslim etti Altay yapmış olduğu hatayla. Yani ilk yarı 1-0 bitmiş olsa ikinci yarı belki de Fenerbahçe bir gol daha atacak ve maçı 2-0 bitirecek ve MS1 ve 1.5 gol üstü bahis alanlarında kuponları gelmiş olacakken bir anda Altay'ın hatası maçı 1-1'e sürükledi ve maçın o şekilde bitmesini sağladı. Ben de bir Fenerbahçeliyim ama Fenerbahçe maçları işte böyle arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Yapacak bir şey yok. Ya Fenerbahçe'nin bahislerini hiç almayacaksın ya da hep Fenerbahçe'ye galibiyet vereceksin. İçeride dışarıda. Ondan vazgeçmeyeceksin. Ama genelde Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor gibi takımlar bu sene kazandıracaktır arkadaşlar. Bu maçları takip edin. Trabzonspor Galatasaray maçında 1-0 çifte şans düşündüm. Trabzon'un tempolu oyununu biliyordum. Avrupa Kupaları maçlarını da izledik arkadaşlar. Lig maçlarını da izledik. Önde baskıyı kurup tempoyu arttıran Beşiktaş'ın oynamış olduğu oyun %70'ini de Trabzonspor oynuyor bu sene arkadaşlar. Fena bir takım değil Trabzonspor. Galatasaray dedik. Yani yenilmez Galatasaray dedik ama Galatasaray sürpriz bir sonuçta bir anda maçı 2-0'a getirince biraz ümidimiz kırıldı ama yani ilk yarı bir gol atarsa Trabzon, ikinci yarıda Trabzon'un Galatasaray'ın düşen kondisyonuyla Trabzon'un maçı beraberliğe götüreceğine inanmıştık. Nitekim de öyle oldu arkadaşlar. İlk yarı 2-1 bitti. İkinci yarıda maçı 2-2'ye getirmeyi başardı Trabzonspor ve 1-0 çifte şansla geldi arkadaşlar. Lyon Strasbourg maçına çok güveniyordum. Bu maç 3-1 bitti galiba arkadaşlar. Çünkü son dakikalarda Strasbourg maç attı. Gol attı. Fakat yani ben geldiği gibi hemen kuponumu paylaştım. Grubuma hayırlı olsun dedim. Tebrikler edildi falan filan. Sevindik arkadaşlar. Real Madrid Celta Vigo'yu da 1'di. 1.30 oran çok yüksek açmışlardı. Ondan dolayı hemen değerlendirdik. Value bir orandı 1.30 oran. Ve o da 2-1 mağlubiyete geçmesine rağmen durumu 5-2'ye getirdi arkadaşlar. Bu 4-2 olduğuna bakmayın. Bu maç 5-2 bitti arkadaşlar. Yani olay bu arkadaşlar. Futboldan da güzel gidiyoruz. Oranda 2.37 idi. Yurt dışı oranı 3 orandı. Güzel oranlar arkadaşlar. Yani bu maçları seçiyorum. Grubumla paylaşıyorum ve güzel kazançlar elde ediyoruz. Yani Instagram'dan ben adresimi vereceğim. Gelmek isteyen arkadaşlar, ailemize katılmak isteyen arkadaşlar Instagram'dan benimle iletişime geçebilirler arkadaşlar.
Yani 19 Ekim'e kadar ne yapıyoruz? Futbol tahminlerine takılıyoruz. Ama her gün bir tane iki oran kuponla takılıyoruz. Kötü olan bültenlere girmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bize hitap eden maçlar varsa oradan yürüyoruz ve kaybetmiyoruz. Sadece kazanıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Ne yapalım arkadaşlar? Aslında ben size bugün için bir kupon daha hazırlayacaktım. Hatta hazırladım ama yayını almayı unuttum arkadaşlar. Yani iki tane Süper Lig maçı vardı. Başka ne maçı vardı? Vallahi aklımda da değil ama yani Antalya Alanya Spor maçı vardı galiba arkadaşlar. Giresun'da. Giresun daha gol atamamış ligde. Bugün gol atar diye düşünüyorum. Yani Alanya'nın ve Giresun maçını 1.5 gol üstünün rahat gelebileceğini düşünüyorum. Antep'in mesela Antalya Spor'a yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 çifte şans oynanabilir arkadaşlar. Bir de Elfsborg Häcken maçı var arkadaşlar. İsveç Ligi'nde. İsveç Ligi'ne güven olmaz ama kupon tamamlamak için, MBS 3 yapabilmek için Häcken maçını da 2.5 gol üstünden alabilirsiniz. Bu 3 maçın da ikisini veya üçünü birden de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu yayınımızda sonlandırıyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz. Kuponlarınızda başarılar diliyoruz. Gelmek isteyen arkadaşlar Instagram'dan benimle iletişime geçebilirler arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram adresimi atacağım. NBA'de görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.